Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Bugün böyle güzel bir yaprakla karşılaştık. Sanat eseri gibi. Ancak sanat eseri gibi değil, sanat eseri arkadaşlar. Ancak bazı bölgelerinde böyle renkli renkli oluşumlar var. Sonrasında böyle delik delik olan yerler var. Bunun sebebinin ne olduğunu öğrenmek istiyorsak şöyle yanında bir tane örneği var arkadaşlar. Bir tane daha. Hatta şurada da var. Birden fazla. Şimdi ben size bunu göstereceğim arkadaşlar. Neden olduğunu. Bu şekilde bir bitki nasıl bu hale geliyor onu göreceğiz hep birlikte. Bakalım bu tarım dersimizde, tarım bilgimizde az çok neler görmüş olacağız. Bakın arkadaşlar, tek elle çekmeye çalışıyorum. O yüzden biraz zorluk oluyor. Şurada bakarsanız arkadaşlar, şurada bir beyazlık var. Bunun ne olduğunu göreceğiz şimdi hep birlikte. Şuradan bir yırtık açıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi bu yırtığı açtığımız zaman buradaki böceği yani açıyoruz şöyle hafiften. Hafiften açıyoruz. Görmüş olacağız nasıl bir böcek buraya zarar veriyor. Onu öğreneceğiz arkadaşlar. Biraz zor oluyor tabi tek elle şu an kameramız çekim için. Bakın. Hoppa. Biraz zor oluyor dedim ya arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Şurada bir böcek var. O böceği şöyle yapalım arkadaşlar. Size göstereceğim ben. Nasıl bir böcek zarar veriyor. Bakın kaçmaya çalışıyor. Kaçmaya çalışıyor. Evet. Çıkarttık arkadaşlar. İyi kötü mücadele sonucunda çıkarttık. Şu an görüyor musunuz arkadaşlar? Bu böcek yaklaştığımızda, bakın arkadaşlar, yaklaştığımızda onun nasıl bir böcek olduğunu görebileceğiz daha yakından. Bitkilere zarar veren bir böcek. Yani bize göre zarar veriyor gibi diyoruz ancak bu kendisi doğasında görevini yapıyor aslında. Belki bizim zarar diye düşündüğümüz şeyler faydadır. Onu biz bilemeyiz. Ve sonrasında bu böcek kurt yani arkadaşlar düştü. Yuvarlanıp düştü. Bu kurt arkadaşlar burada bitkiye ne yapıyor biliyor musunuz? Zarar veriyor. Ancak burada yaşamını sürdürürken diğer canlılar için de bir yaşam kaynağı. O yüzden bitkilerimize böyle zehir değil de arkadaşlar, kimyasal olarak değil de doğal yöntemlerle ne yapabiliriz? Onlara Böyle koruma yapabiliriz. Mesela örnek veriyorum. Kül, odun külü arkadaşlar. Çok güzel bir koruma özelliğine sahip. Dışarıdan haşeratların gelip zarar vermesine. Bunlar böyle güzelce rengarenk olmuş. Yaprak yaprak. Böyle çok güzel. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. O kurdumuz, böceğimiz de burada bir yerlere düştü ama yeni bir görev alanı bulmuştur kendisine şimdi. Yavaş yavaş mücadele ediyor. Biz görev yerini bozmuş olduk ama yapacak bir şey yok. Sizlere göstermek gerekiyordu işin açıkçası. İşte yani bitkilerde nasıl böyle şeyler oluyor? Bunların sebebi ne diye soracak olursak az önce gördüğümüz gibi işte arkadaşlar böyle böcekler yani tırtıllar, böyle ne bileyim canlılar. Yani siz ne derseniz deyin. Bu tip canlılar arkadaşlar ne yapıyor biliyor musunuz? Bunları yiyor böyle. Onların görevi de yemek. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olarak, beğenerek ve yorum yaparak da en yeni, en değişik, en güzel videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.